Ya şu çocuğa bakayım. Batuhan. Oğlum. Kalk. Kalk.
Ah, ne oluyor?
Kalk.
Kalkmayacağım karı, siktir. Aa, bir şey.
Siktir. Terlik yok mu lan?
Anne kalkacağım, anne kalkacağım, anne.
Terlik yok mu burada?
Ay götüm acıdı.
Terlik nerede?
Tamam kalkacağım anne. Anne kalkacağım, anne kalkacağım, anne kalkacağım, anne kalkacağım.
Kalk. Şu çantayı nerede o çanta?
Burada çantam anne.
Bu ne? Tamam.
Hiçbir şey.
Al şu çantanı kapat. Kitaplarını koy.
Sen kapatsana ya. Ben de kapatacağım.
Kitaplarını koy.
Koyduk zaten.
Ne karıştırıyorsun sen?
Hiçbir şey anne.
Al şu çantayı.
Sen... Senin gibi. Ah! Anne tamam gideceğim, okula gideceğim, okula gideceğim, okula gideceğim, okula gideceğim.
Yüzüne yüzüne vur.
Tamam okula gideceğim.
Kalk.
Tamam, tamam anne çantamı takayım ben.
Kalk git. Hadi. Okula gitmezsen evde geldiğimde görürsün. Hep ya, hep küçük çocuklarla uğraşıyoruz. Şurayı bari toplayayım biraz. Yemin ediyorum illa kendini dövdürecek. Cüce boylu. Kendini bir şey zannediyor.
Anne okula ben geldim. Ben geldim okula.
Okulda ne yaptın?
Anne ben geldim.
Hah, sonunda geldin okulda. Sen neler karıştırıyorsun?
Hiçbir şey.
Sen neler... Çantayı ver be.
Ne yapacaksın anne?
Okulda bugün müdür aradı. Ver.
Anne.
Kontrol edeceğim.
Anne. Amcama çok kötü bir şey oldu.
Bekle biraz anlatırsın.
Tamam.
Saçımı da düzelteyim mi?
Benim saçını sıç.
Ne dedin?
Anne, anne şaka, anne şaka. Anne. Aa! Hiçbir şey yok ki anne.
Ne, hiçbir şey yok. Göreceğiz bakalım.
Ben ne saklıyor olabilirim anne? Anne hiçbir şey yok ya.
Göreceğiz.
Bakma anne, bakma, hiçbir şey yok anne.
Aa, elini çek. Bunlar ne?
Neyler anne?
Bu ne? Bu ne?
Anne bunları baba...
Sen bunları nereden aldın?
Anne, anne açıklayabilir miyim? Bunları...
Terlik nerede?
Terbiyesiz çok.
Al lan. Al lan sana. Al. Al. Nereden aldın bu paraları?
Babam nerede? Açtık.
Baban öldü.
Babamın amına koyayım.
Pis.
Nereden aldın? Bekle, daha konu vardır.
Anne yok anne. Anne oraya bakma, oraya bakma, oraya bakma.
Bırak. Bu ne?
O ne?
O ne?
O ne?
Sen
Anne vurma anne. Anne bir daha yapmayacağım.
Ne video yapacaksın?
Bir daha yapmayacağım.
Bitcoin.
Bir daha yapmayacağım.
Gel gel gel, kalk kalk.
Ben senin gibi kadınım ben.
Kalk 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 kalk.
Aa, anne amcama anlatayım mı?
Sus, kalk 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 kalk.
Ne oldu anne?
Getir şu üstlerini.
Ne oldu anne?
Göreceksin sen bak.
Senin saçını başını yolarım anne.
Sen...
Tamam anne anne. Senin saçını... Ay.
Saçımı ne çekiyorsun? Sen şimdi bitirdim.
Evet arkadaşlar, çok güzel video oldu. Çık buradan. The Batu kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı.
Sen kime?
Like atmayı.
Unutmayın.
Evet, hepinize görüşürüz.
Evet.
Bay bay.